Selamun Aleyküm, hoş geldiniz. El ARABİYYETÜ BEYNE YEDEYK kitabının birinci cildindeyiz. Sayfa 194. Bir önceki ünitede buraları işlemiştik. Şöyle hatırlayalım. 3 tane diyalog vardı arkadaşlar. 9. ünitenin başında. Buraları işledik. Buraya geldik. El müfredat, kelimeler, el ard, sunum, sunuş, sunmak, unzur, bak, vestemi, dinle ve a'id, tekrar et. El mu'cem, sözlük, defter, defter, kalemun, kalem, riyal, para birimi riyal, dinar. Evet, Ürdün parası hatırladım. Şu anki kralın babası. Evet, El Mucemul Arabi, Arapça sözlük, Kitab-ül Kıraeti, okuma kitabı, Kitab-ül Kavaidi, gramer kitabı, Kamis, gömlek, kumsan, gömlekler cemisi, Thawb, giysi, elbise, ethvab, bunun cemisi, giysiler, elbiseler, hıyar, salatalık, basal, soğan, tamatim, domates, sükker, şeker, ulbetün milh. Evet, ulbetün milh, tuzluk. Bunun bir daha manası olacaktı. Bakalım. Mimlaha ismi alet oluyor. Mimlaha. Evet, o da tuzluk. Tabak bet. Yani Araplar bunu kullanmıyorlar. Mimlaha diyorlar. Tabaku beyt. Evet. Tefaddal, buyur. Evet, huz. Evet, bunu alternatif olarak yazılmış. Hud diyorlar hatta. Hud amicesi. Huz al manasında. Ahaze ye'ahuzu ahzen fehuve ahidun ve zâke me'hûzun vel emr huz. Ne gibi? Kul, mur gibi. Oradaki baştaki harfi ne yapıyoruz? Hasfediyoruz. Çünkü bu neydi? Ahaze mehmuzul fa. Fail fiilinde ne var? Hemze var. Hemzelenmiş. Mehmuz. Evet. Huz al. İşrûne dinaran. Evet. 20 dinar. Selâthûn 30 dinar. Hamsûn 50. Semanun 80. Bün kahve. Evet. Yukarıdaki görmüş olduğumuz kelimeler burada ne yapıyoruz? Daha iyi ezberleyebilmek için, daha kolay ezberleyebilmek için tekrar ediyoruz. Da alamet hata alel kelimetil garibeti fi kulli mecmu'a. Her mecmuadaki, her gruptaki garip olan, diğer üçüyle manasında uzaklık olan, yabancı olan kelimeyi ne yap? İşaretle. Hemen mucem, defter, dinar, kitap. Evet, burada garip olan kelime burası arkadaşlar. Burayı ne yapıyoruz? Bu şekilde yapıyoruz. Kalem, lahm, semek, decac. Burada da Bunlar mana cihetine birbirine yakın. Bu garip bir kelime oluyor burada. Thevb, mi'taf, kamis ve tabak beyt. Tabaku beyt. Burada uzak olan, bunlar çünkü giyecek, bunlar, bu da yiyecek. Bu da uzak. Hiyar, basal, şay, tamatim. Bunlar da yiyecek. Hatta fevakih, hadravat. Evet, sebzeye giriyor o. Burada çay, içecek, meşrubat. Sıl beyne cüz'eyl tabir, cüzey tabir evvelen thumma sıl beyne tabir ve suretil münasibe. Sıl, sen eşleştir, beyne cüzey tabir, tabirler arasındaki kelimeleri, cüzleri birleştir. Eşleştirerek yani birleştirme yap. Birbiriyle alakası olan kelimeleri evvelen öncelikle bunu yapacağız. Sonra thumma sıl beyne tabir ve suretil münasibe. Sonra bir cümle ortaya çıktıktan sonra da onu uygun fotoğrafla beraber ne yap? Uygun fotoğrafla eşleştir. Evet, şimdi buraya bakıyoruz. Evet arkadaşlar, eşleştirme bu şekilde. Tabaku beytin, kısmül kumsan, el mucemil arabi, ulbe melh, kitabül kırae. Burası buraya ait. Şuradaki anlatılmak istenen önce şu iki cüz, yani iki kelimeleri bir birleştir, bir tabir meydana gelsin. Sonradan da bu tabirle şuradaki fotoğrafları eşleştir. Burada bu anlatılıyor. O zaman ne yaptık? Şuradan başlayalım. Tabaku beytin, bir koli yumurta bu şekil. Kısmül kumsan, gömlek kısmı bölümü. El mucemül arabi burası. Ulbetü milhin şöyle burası. Kitabül kıraeti o da şurası, şu şekilde arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde devam edelim. Müfredat idafiye, ek kelimeler. Yani şu yukarıdaki kelimelere bunları ne yapacağız? İzafe ediyoruz, ekliyoruz. Peki fi, fevka, tahte, emam, half, yemin ve şimal. Evet, burası önemli. Fi içinde manası, zarfiyet manası var. Fevk üstünde, üzerinde, üstünde diyelim. Taht altında, emam önünde, half arkasında, yemin sağında, şimal solunda. Bir de ne vardı arkadaşlar? Bir canip yanında. Evet. Undur ila suvar thumme kul ez-zarfel münasib. Zarf, şunlar zarf oluyor arkadaşlar. Önce ne yap? Fotoğrafa bak. Sonra münasip, uygun zarfı söyle. Evet, biz de yine burada ne yapalım? Şöyle eşleştirme yapalım. El kitabu Tahtel hakibe diyelim. Kitap çantanın altında. Tamam. El kitabu fil hakibe. Kitap devamlı başta olacak arkadaşlar cümlenin. Kitap çantanın içinde. El kitabu fevkal hakibe. El kitabu neresinde burada? Sağında. Yemin, yeminil hakibe. El kitabu bişimal, solunda. El kitabu emamel hakibe. El kitabu halfel hakibe. Evet. Kitap çantanın arkasında, önünde, sağında, solunda, üstünde, altında ve içinde. Yani kitabı başa getiriyoruz, sonra bunları kullanıyoruz. Devam ediyoruz. Sil, eşleştir. Beyne surati, fotoğraf ve zarfil münasip. Uygun zarf ile fotoğraf arasında bir eşleştirme yap veya uygun zarfla fotoğrafı eşleştir. Evet, burada ne var? Mil'aka, kaşuk diyorlar Araplar. Yemen'de kaşuk diye kullanılıyormuş. Kaşık. Evet. Half, fi, emam, tahte, yemin, fevka. Önce bunları bir hatırlayalım. Half arkasında, arka manasında. Fi içinde demek için fi'yi kullanacağız. Emam önünde, tahte altında, yemine sağında, fevka üstünde. Evet. Burada ne demiştik? El kitabı. Başta bunu söylemiş. Burada da el mil'akatu. El mil'akatu. El mil'akatu tahte sahn. Evet. Tahte sahn ev tahte tabak. İkisi de kullanılıyorlar. Burada el mil'akatu tahte tabak. Tabağın altında. Buna biz tabak diyelim. Başka mana selle, yani selle de olabilir. Küçük ekmek selesi. Biz tabak diyelim. Evet. Buraya bakalım. Neresinde? Üzerinde. O zaman fevk diyeceğiz. El mil'akatu fevkal tabak. Buraya bakalım. Fi diyeceğiz. El mil'akatu fit tabak. Yemin diyeceğiz burada. Burada emam. Burada da Yesar, ne, half şurası. Evet arkadaşlar. El mil'akatu halfet tabak, el mil'akatu fit tabak, emamet tabak, tahtet tabak, yeminet tabak ve fevkat tabak. Ev sahan. Burası da bu şekilde. Devam edelim. Undur ile sura ve emle'il fera bi zarfil münasip. Fotoğrafa bak ve münasip olan zarf ile doldur. El eb seyyara. Evet, buradaki fotoğrafa göre dolduracağız. Ama vaktimiz yetmeyeceği için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalınız.